Pıano Tiles. Şimdi bunu da oynayalım hemen. Bu da beş dakika kadar bir şey olur herhalde. Baba. Ah. Abi. Hadi. Abi yeni rekor mu yoksa lan bu? Oyna diyeceğim valla, çok az kaldı ama. Bir dakika. Şimdi son ses yaptım hepsini. Abi. yüz kırk, yüz otuz. Baba. Lan. Ay. Abi. En iyi yüz sekizmiş oynayacağım. Tamam hadi izleyelim.
Someday.
Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz. Hadi hadi hadi. Abi süper gidiyor lan. Yüze çıktı. Abi oyna ya oyna. Ne kadar fakir bir beynim var.
Of, neyse bu oyun bu oyunda bu kadar olsun arkadaşlar. Ya bir, bir tane daha göstereyim, ondan sonra çıkarım. Şöyle karıştırma diyelim. altı çarpı altı. Abi. Çık şuradan ya. Bana ne paradan. Oha, en yüksek rekorumu yapmışım. Oo, en yüksek rekor. En düşük rekor. Abi yanlışlıkla ona bastım. Ya. Al işte ya, al işte. Şu bir içeri girse. Bunda ne var be? Bebe bebe yapsam zaten alırım. Aynen. Allahu Ekber. <laughs> Oyna. What the fuck. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.